Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ata bin Rebah radıyallahu anhu'nun rivayeti şöyle dedi. Kâle salla bina İbn Zübeyir el-Mağribe fesalla fi'r rek'ateyni ثم قام إلى الحجر ليستلمه فسبحنا فالتفت إلينا فقال أتممنا الصلاة فقلنا برؤوسنا سبحان الله أي لا، فرجع فصلى الركعة ثم سلم ثم سجد السجدتين وهو جالس. قال عطاء فلم أدري ما ذاك فخرجت من فوري فدخلت على ابن عباس فأخبرته بصنيعه فقال ما أماط عن سنة نبيه sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Zübeyir radıyallahu anhuma bize akşam namazını kıldırdı. İkinci rekatta selam verdi. İstilam etmek için Hacer-el Esved'in yanına gitti. Demek ki Mekke'de Kabe'nin yanında namaz kıldırmış. İki rekatı hemen farzı kıldıktan sonra demek ki Hacer-el Esved'e gidip tavaf etmeye başlayacak. Bunun üzerine biz Subhanallah dedik. O da bize bakıp namazı bitirmedik mi dedi. Biz de başlarımız ile, yani cemaat konuşmaz. Çünkü konuşursa namazları bozulur. Hayır anlamında Subhanallah dedik. Hemen geri dönüp bir rekat daha kıldı. Sonra selam verdi ve otururken iki secde yaptı. Ata dedi ki bunun ne olduğunu bilmiyordum. Hemen mescitten çıkıp İbn Abbas'ın yanına gidip İbn Zübeyir'in yaptıklarını anlattım. İbn Abbas Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetinden ayrılmamış dedi. Yani bir kimse eğer namazda yanılırsa ne yapması gerekiyor? Namazını tamamlayıp sehiv secdesini yapması gerekiyor. Abdurrahman bin Şimase'nin rivayeti şöyle dedi. Ukbe bin Amir radıyallahu anhu namazda şöyle yaptı. Kâme fî salâtihi ve aleyhi culusun fekâmen nâs subhanallah subhanallah fe'arafellezî yuridûne felemmâ temme salâteh secde secdeteyni ve huve calis ve kâle inni semi'tu kavlekum ve hâzihi sünnetu. Ukbe bin Amir namazda oturması gerekirken diğer rekatta kalkınca demek ki ikinci rekattaydı. Oturması gerekiyordu. Üçüncü rekata kalktı. Cemaat Subhanallah dedi. Ukbe neyi kastettiklerini anladı. Namazı bitirdikten sonra oturduğu yerde iki defa secde etti. Ardından sözünüzü işittim, sünnet budur dedi.
Damdam bin Cevs'in rivayeti şöyle dedi. Dehaltu ala Ebi Hureyre'te ve Abdullah ibn Hanzale ve huma qa'idani fil mescidi hine zaleti şemsu fekale Abdullah ibn Hanzale salla bina Ömer ibn el-Hattab rahimehullah salat el-mağribi felem yakra fi'r rek'atil ula şey'en fesaha felemma kâme fi'r rek'atil thaniye قرأ بأم القرآن وسورة ثم عاد فقرأ بأم القرآن وسورة ثم مضى فصلى حين قضى صلاته ثم سجد سجدتي السهو. Mescitte oturmakta olan Ebu Hureyre ve Abdullah bin Hanzala'nın yanına gittim. Güneş battığında ya da güneş zeval vakti, zeval vakti demek öğlen vakti demek. Abdullah bin Hanzala şöyle dedi. Ömer bin Hattab bize akşam namazını kıldırmıştı. İlk rekatta bir şey okumadı, unuttu. İkinci rekatta kalktığında Fatiha ve Zammi Sure okudu. Sonra tekrar Fatiha ve Zammi Sure okudu. Sonra namaza devam etti. Namazı bitirdikten sonra sehiv secdelerini yaptı. Şimdi Hanefi mezhebine göre sehiv secdesini nasıl yapıyoruz? Son rekatta tahiyyatı okuduktan sonra sağa selam veriyoruz. İki tane secde yapıyoruz. Sonra oturuyoruz. Tahiyyat, salli, barik, Rabbena Rabbena gfirli okuyup ondan sonra ne yapıyoruz? Sağa sola selam veriyoruz. Şafii mezhebinde ise bütün okuyacaklarını okur. Ondan sonra iki defa secde, yani selam vermeden önce iki defa secdeye gider. Ondan sonra sağa sola selam verir ve bitirir. Hanefi mezhebinde uygulama böyle. Şafii mezhebinde de uygulama böyle. Maliki mezhebinde ikisi de var. Bu şekilde burayla bitirelim. Bir tane daha rivayet okuyup bitirelim. Dünyalık bir şey düşünmeden namaz kılmak. Sıla'nın rivayeti. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men salla salaten la yezkuru fiha şey'en min emri dünya lem yes'elillah azze ve cel fiha şey'en illa atahu iyyahu. Kim içinde dünya işlerinden bir şey hatırlamadan bir namaz kılar da sonra aziz ve celil olan Allah'tan bir şey isterse Allah mutlaka onu ona verir. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.